Yani bileğimin hakkıyla.
Geleceğin şampiyonları Uşak'ta buluşuyor. Ege Karate Ligi devam ediyor. Türk karatesinin gelişimi açısından çok önemli bir organizasyon. 2025 sezonunun ikinci etabı 8 Şubat'ta Uşak Yeni Spor Salonu'nda yapılacak. Bu turnuva tamamen Türkiye şampiyonalarına hazırlık amacıyla planlandı.
Salım söyleyelim.
Şimdi soracaksınız, Uşak etabının başında kim var? Bu etabın tamamen sorumlusu Uşak'ın başarılı antrenörlerinden Dinçer Güngör. Karate camiasında saygın bir isim. Öyle ki yetiştirdiği sporcular ulusal ve uluslararası alanda büyük başarılar kazandı. Ama onu diğer antrenörlerden ayıran en önemli şey ne derseniz, sporcu antrenör aile üçgenindeki güçlü iletişim diyebilirim. Sadece teknik anlamda değil, sporcularının mental gücüne de önem veren bir hoca. O yüzden onun yetiştirdiği sporcular hem teknik olarak üst seviyede hem de psikolojik olarak çok sağlam oluyorlar. Gelelim Ege Karate Ligi'nin formatına. Bu lig Manisa, Uşak ve İzmir bölgelerinin ortak organizasyonu olarak düzenleniyor. Etaplı bir lig. İlk etap Manisa'da yapıldı. İkinci etap 8 Şubat'ta Uşak'ta oldu. Peki kimler yarışacak? Burada 2018 doğumludan 2007 ve üzeri büyük sporculara kadar geniş bir yaş aralığı mücadele edecek. Miniklerde kata ön planda ama yıldızlar ve büyüklerde hem kata hem de kumite müsabakaları olacak. Kurallar tarafında da Dünya Karate Federasyonu ve Türkiye Karate Federasyonu kuralları geçerli. Yani 2025 vizeli lisans şart. Ellik, ayaklık, kaval koruyucu, dişlik ve vücut koruyucu zorunlu. Tartılar 8 Şubat günü 9 ila 11 saatleri arasında yapılacak. Kayıtlar 5 Şubat 2025'e kadar Spordata sisteminden yapılmalı. 7 Şubat'ta da müsabaka programı açıklanacak. Şimdi şunu net söylemek lazım. Ege Karate Ligi sadece bir turnuva serisi değil. Bu organizasyon, geleceğin milli sporcularını yetiştiren ve onları büyük organizasyonlara hazırlayan çok önemli bir platform. Burada dereceye giren sporcular ödüllendirilirken antrenörlerin emekleri de unutulmuyor. Özellikle Uşak etabında Dinçer Güngör'ün liderliğinde her şeyin en iyi şekilde planlanması için ciddi bir emek harcanıyor. Güngör, yıllardır Uşak'ta karate sporunun gelişmesi için büyük çaba gösteriyor ve Ege Karate Ligi'nin başarılı, sürdürülebilir bir organizasyon olması için de çalışıyor. Şimdi herkes Uşak etabına odaklanmış durumda. Hangi genç yetenekler burada kendini gösterecek, kimler madalyaya uzanacak? Türk karatesinin geleceği işte bu organizasyonla şekillenmeye devam ediyor.